Değerli ilçe başkanım ve yöneticilerim, e, saygıdeğer meclis üyelerim, kıymetli kadın kolu başkanım ve yöneticileri, sevgili gençlik kolu başkanım ve yöneticileri ve yıllarca birlikte omuz omuza çalıştığım emekçi kadın arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Adım Güner Aras. bin dokuz yüz altmış dört Kars doğumluyum. Ben de mücadeleden gelen bir kadın olarak karşınızdayım. Kars'ta ilkokuldan sonra eğitim fırsatını dışarıdan okul bitirerek sonradan yakalamış ve halen üniversite için çabalayan anne ve eş olarak emek veren kadınlarımız ve çocuklarımız için başka türlüsünün mümkün olabileceğini umuduyla partide, toplumda mücadele etmiş bir yoldaşınız olarak mücadeleyi birlikte büyütmeye talibim. iki bin on iki bin on yılından bu yana partimizde aktif olarak çeşitli görevlerde bulundum. iki bin on bir iki bin on üç yılları arasında kadın kolu yöneticiliği yaptım ve iki bin on dokuz iki bin yirmi üç yılları arasında ilçe yönetim kurulu yedek üyeliği görevini üstlendim. C H P'li bir ailede büyüdüm ve kendimi bildiğim bileli bu değerlerle yoğruldum. Benim için C H P'li olmak hayat boyu süren bir yaşam felsefesi. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün biz kadınlara kazandırdığı seçme ve seçilme hakkının değerini bilerek bu hakkı en iyi şekilde kullanmak ve savunmak benim en büyük onurumdur. Sevgili örgütüm, ilçemizde birlik ve beraberliği sağlamak ve partimizi iktidara taşımak amacıyla partimizin en önemli organlarından biri olan Kadın Kolu Başkanlığı'na adaylığımı koymuş bulunuyorum. Partimizde esen pozitif rüzgarın yerel seçimlerde halk tarafından büyük ilgi gördüğüne hepimiz tanık olduk. Genel Başkanımızın da belirttiği gibi yüzde yirmi beşlik cam tavanını kırarak önemli bir başarı elde ettik. Bu başarı ilçemizde yoğun bir şekilde çalışan siz değerli yol arkadaşlarımın emeği ve alın terinin bir sonucudur. Bundan bu yana partimde, partim adına tüm seçim çalışmalarında bulundum. Mahalle mahalle, sokak sokak, bina bina gezerek dolaştım. Bu süreçte her kesimden ve farklı siyasi görüşlerden insanlarla iletişim kurdum. Kurma fırsatı buldum. Bu tecrübeler sonucunda farklı fikirlerden olan insanlarla partimize nasıl kazandırabileceğimiz konusunda önemli deneyimler edindim. Hiçbir ön yargı taşımadan insanları dinlemek, görüşlerine saygı duymak ve sevgiyle onların değerli olduğunu hissettirmek gerektiğine inanıyorum.
Bunu da eylem ve söylemlerimde hayata geçirmeye çalışıyorum. Sizlere vizyonumu ve bakış açılarımı paylaşmak istiyorum. İlçemizde barışı sağlayıp birlik ve beraberlik içinde çalışmak temel hedefimdir. İlçemize gelen her partilimizin ilçemizi evi gibi hissedip aidiyet duygusuyla çalışması partimizi iktidara taşıyacaktır. Desteklerinizle beni başkanlığa getirirseniz, benden önceki kadın kolları başkanlarımın şu ana kadar emek verip yaptıkları değerli işlerin devamını sağlayacağıma ve daha iyi noktalara getireceğime söz veriyorum. İlçe örgütlerinde tam uyum içinde çalışarak mahallelerimizde maddi ve manevi ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın problemlerine kayıtsız kalmayıp bu sorunları ilgili birimlere iletmeyi amaçlıyorum. Ayrıca belediyelerimizin de desteğini alarak ilçemizin kadınlarının kültür ve sanat etkinliklerine aktif katılımını sağlamak istiyorum. Bu sayede toplumumuzun her kesimine ulaşarak onların yanında olmayı hedefliyorum. Değerli yol arkadaşlarım, partimizin otuz bir Mart yerel seçimlerinde gösterdiği başarıya hep birlikte mutlu olduk. Bu başarıyı sürdürmek ve daha ileriye taşımak için Kadın Kolu Başkanlığı'na adaylığımı desteklemenizi diliyorum. Eminim ki, eminim ki sizlerin desteğiyle partimizi daha da ileri taşıyacağız. Atatürk'ün izinde güçlü adımlarla ilerleyeceğiz. Bugün diğer adayımız Fevziye Hanım davetimi kabul ettiği için kendine çok teşekkür ediyorum. Ayrıca ilçe başkanım ve yöneticilerime çok teşekkür ediyorum. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ağzına sağlık.